Murat Kurum'un özgeçmişinde gizlediği şirket ortaya çıktı. FETÖ'den kapatılmış. A K P'nin İ B B başkanlığına aday gösterdiği Murat Kurum'un daha önce FETÖ bağlantısı nedeniyle kapatılan bir şirkette çalıştığı ve bu deneyimini özgeçmişine yazmadığı ortaya çıktı. İddiaya göre Kurum, daha önce Aydın Ateş'in yönetim kurulu başkanı olduğu ve FETÖ gerekçesiyle kapatılan Gestaş'ta çalıştı ve bu çalışma deneyimini özgeçmişinden kaldırdı. Halk T V'nin haberine göre, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Ankara'da gerçekleşen FETÖ operasyonunda, örgüte finansal destek sağladıkları gerekçesiyle Ankara'nın en büyük inşaatçısı Ömer Akgül'ün de aralarında bulunduğu elli iki iş adamı, avukat ve yargı mensubunun mal varlıklarına el konulmuştu. Murat Kurum çalıştığı şirketi gizledi. Ankara üçüncü Sulh Ceza Hakimliği'nin verdiği karar ile FETÖ gerekçeyle el konulan şirketlerden bir tanesi de Aydın Ateş'in sahibi ve yönetim kurulu başkanı olduğu Gestas olmuştu. Cumhur İttifakı'nın İ B B adayı Murat Kurum, bu şirkette iş hayatına başladı. Ancak Kurum, bu şirkette çalıştığını gizledi. Eski özgeçmişinde ortaya çıktı. Kurum hakkında hiçbir yerde bulunmayan bilgi, eski özgeçmişinde ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılları arasında Kurum, Tuzla Piyade Okulu'nun yatakhane, gazino, amfi inşaatı ve deprem takviyesi işinde çalıştı. Kurumun çalıştığı şirket, iki bin on bir yılında Iğdır'daki Hudut Karakolu inşaatı ihalesindeki usulsüzlük nedeniyle ihale yasağı aldı. Diğer yandan Murat Kurum'u destekleyen Dursun Özbek'e karşı imza kampanyası. A K P'nin İstanbul adayı Murat Kurum'un ziyareti sırasında kendisine destek mesajı veren Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e karşı bir grup Galatasaray üyesi imza kampanyası başlattı. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in A K P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum'a destek mesajı vermesinin ardından Galatasaray üyesi bir grup Özbek'e karşı imza kampanyası başlattı. Özbek'in, Murat Kurum İstanbul için bir şans yönündeki ifadeleri Galatasaray üyeleri arasında rahatsızlık yarattı. Bir grup üye tepkilerini kamuoyuyla paylaşmak için imza kampanyası başlattı. Kampanya metninde şu ifadeler kullanıldı. Sayın Dursun Özbek, kulübümüzün siyasi tercihleri ve açıklamaları olamaz. Biz tarafsız bir kurum olup seçim ile gelen her türlü devlet kuruluşu ile çalışmaya hazır olduğumuzu ifade etmenin ötesine geçmemeliyiz. Kişisel tercihinizi Galatasaray Spor Kulübü Başkanı sıfatı ile açıklayamazsınız. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir kurumdan doğmuş Galatasaray Spor Kulübü'nün tarafsız olması gerektiğine olan inancımızı kamuoyu ile paylaşıyoruz. Kampanyaya imza atmak isteyenler yirmi üç Ocak akşamına kadar sınozbekeacikmektup et gmail nokta com adresine isim ve soyadlarını yazıp, imzalıyorum ifadesini kullanarak mail atabilir. Ne olmuştu? A K P'nin İ B B Başkan adayı Murat Kurum seçim çalışmaları kapsamında gerçekleştirdiği futbol kulübü ziyaretlerinde Galatasaray Kulübü'ne gitmiş, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, ziyaretin ardından yaptığı açıklamada, Sayın Bakanımın ben İstanbul'a bakış açısını ben çok iyi biliyorum.
Gerek emlak konuttaki gerekse bakan olduktan sonraki görev çerçevesinde bunları konuşmak tartışmak fırsatımız oldu. Şahsi kanaatim, Sayın Bakan'ın İstanbul için bir şans olduğu. Faaliyetlerini özellikle İstanbul'un ihtiyaçları çerçevesinde sürdüreceğinden son derece eminim, ifadelerini kullanmıştı.